Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Ferit'i terk etti mi? Suna ile kaya evlendi mi? İFAKAT hadiseni boğuyor mu? Ferit gerçekleri Seyran'a söyleyecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Seyran Ferit'i terk etti ve yalıya döndü. Suna ile Kaya evlenmedi. İFAKAT Hadice'ni boğuyordu. Fərid gerçəkləri Seyrana söylədi.